Sonbaharda Astana'da yapılacak olan beşinci Dünya Göçebe Oyunları'nda Kazakistan'ı atlı okçuluk dalında temsil edecek sporcuların isimleri belli oldu. Ülkenin milli atlı okçuluk takımında dört sporcu yer alıyor. Elemelere ülkemizin en iyi on sporcusu katıldı. Okçular Macar, Asya, Türk ve Kabak bendi stillerinde milli takımda yer almak için yarıştı. Şu anda sporcular son aşaması yirmi yedi Ağustos yedi Eylül tarihleri arasında Astana'da gerçekleştirilecek olan yarışmaya antrenman kampında hazırlıklarını yapıyor.
Бүгінгі бір іріктеу жарысы өте.
Dünya Göçebe Oyunlarına katılmak gibi bir hedefimiz vardı. Elemeler çekişmeli geçti. Ülkemizi layıkıyla temsil edeceğimizi ve kazanmak için her türlü çabayı göstereceğimizi düşünüyorum.
Жамбы атудан осы ұлттық құрама командамыздың негізі
Milli takımımızın hazırlıkları üst düzeyde. yüzde yetmiş seksen hazır olduğumuzu söyleyebilirim. Ama hazırlıklar henüz tamamlanmadı. beşinci Dünya Göçebe Oyunlarına katılmak üzere dört sporcumuz seçildi. Onlarla yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Sonuçta Dünya Göçebe Oyunları milli sporlarımızın olimpiyatları gibidir.
тартысты болады. Неге десе, осы көшпенділер ойыны біздің де өзі ұлттық спорттың бір олимпиадасы сияқты ғой. Бұл жерге де көп спортшылар келіп жеңіске жеткісі келеді.
beşinci Dünya Göçebe Oyunları'nın sekiz on üç Eylül tarihlerinde Kazakistan'ın başkentinde düzenleneceğini hatırlatalım. Etkinliğe yaklaşık iki bin sporcunun katılması bekleniyor. Bu kapsamlı etkinlikte sporcular yirmi bir spor dalında doksan yedi takım madalya için yarışacak.